Böyle bir yolculuğu olan insanlarda abi durmak da iyi bir şey aslında kariyer için. Yani
Herkes gibi bir iniş çıkışı ben de yaşadım. Ama tünelin sonundaki ışığı görmek güzelmiş. İş kurmaya çalışmalar, elindekilerin gitmesi. Yani zaten bir zorluktan geliyorsun. Sen bu rutine alışarak gittiğinde bazı şeyler kolaylaştığında yadırgıyorsun. Fakat hayat o kadar değişti ki benim de önceliklerim değişti. İnsanlara böyle şeyi aşılıyor. Do it yourself. Yani kendi kendine bir şeyleri başarırsın.
müzikte çok bilmek ya da çok bu işin içinde olmak hayattan da bir şeyleri kaybettiriyor mu acaba lezzet olarak?
İşim o kadar çok hayat tarzımı içeriyor ki bana vakit kalmıyor. Keyif alarak dinlediğim müziği ben çok uzun zamandır dinleyemiyorum. Olmuyor. Ben evde oturayım da ya bir şeyler dinleyeyim yapamıyorum. Tüketim o kadar hızlanmış ki abi kimse tutunamıyor. Yani o eski süperstarlar, megastarlar bilmem neler hayat çok, akışı çok değişmiş yani.
Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Doğukan Manço bizimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bazen bazı isimler vardır. Ya ben öyle görüyorum hissiyat anlamında. Ya buluşmalıyız. Ya o bir gün buluşmalıyız filan dediğimiz isimlerdir. Doğukan Manço benim için öyleymiş ya. Yani böyle bir aylık bir şeydi aslında süreçti ama planladığımız takvim. Dedim ki evet o gün bugünmüş demek. Çünkü zamanına da çok inanırım. Ne zaman olacağına da çok inanırım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Valla nedir seni böyle düşündüren duymak keyif verecek açıkçası.
Seni mutlu hissettirebilecek de bir şey söyleyeyim.
Beni mutlu hissetti mi canım? Sen olanı söyle.
Ha, gerçi var olan bir şey seni mutlu hissettireceğine inanıyorum. Yaşanmış bir şey. Bence bizim yani 95 sonrası ekol için senin vardı. Önce Doğukan Manço olarak tanınıp sonra Doğukan Manço işte Barış Manço'nun oğluymuş. Yani aslında Barış Manço'nun oğlu müzik yapıyormuş değil. Bu ekol için yani muhtemelen daha büyük yaş kategorisi için daha başka bir şeydir. O yüzden de hani o pik yapan dönemine de çok denk geldim.
Evet, çok güzel.
O yüzden de çok heyecan verici. Nasıl gidiyor?
Bu mutlu etti, doğru. Fena gitmiyor. Yalan yok. Böyle bir herkes gibi bir iniş çıkışı ben de yaşadım. Ama tünelin sonundaki ışığı görmek güzelmiş.
Değil mi?
Evet. Tünelin sonunda ışık varmış yani.
4 yıllardan sonra mı albüm?
Evet, 4 yıl oldu. Aslında böyle bir ara vermek zaten yoktu hayatımda. Böyle bir fikrim yoktu.
Bunun iki zaten pandemi.
Evet, ikisi pandemi. Pandemi öncesinde olursa olurdu. Fakat hayat o kadar değişti ki benim de önceliklerim değişti. Albüm çıkarmadım ama hayatımın akışı değişti yani. YouTube'a yöneldim. Orada bir kitle oluşturdum. Yani içimdeki paylaşmak istediğim birçok şeyi orada paylaştım. Ve çok da keyifli oldu aslında.
Neden YouTube'da? Evet bayağı da şey ben baktım da 200 bin üstüne abone.
Evet, güzel bir etkileşim oldu.
İyi bir etkileşim var o tarafta. Nereden, neden sence takip ediliyor?
Neden takip ediliyor?
Evet neden insanlar orada ve nasıl oluştu bu?
Neden biliyor musun? İnsanlar İnancı görüyorlar. Ben de inanıyorlar ve inancı görüyorlar. Böyle bir değişik bir tematik bir kanal oluşturdum. Araba kanalı diye bakabilirsin belki ama araba sadece bir enstrüman orada. Arabaları konu alarak aslında çözüm odaklı bir kanal oluşturdum. Ve ciddi kemik bir tayfam oluştu. Tematik bakarsan bence çok kuvvetli. Ve insanlara böyle şeyi aşılıyor. Do it yourself. Yani kendi kendine bir şeyleri başarırsın. Onu aşılayan bir kanal.
Durgunluk dönemi falan dedik ya, ya da işte her insanın hayatında olabilir diye. Bir de bazı insanların hayatında, yani senin gibi bence düşünen ya da böyle bir yolculuğu olan insanlarda abi durmak da iyi bir şey aslında kariyer için. Yani bunun tabii ki maddi veya manevi kayıpları olur ama bu hikayeye ya öyle bir dönemde ve oradan çıktık işte tünelin sonundaki ışığı gördük cümlesini dedirtebiliyor işte sana o durgunluk.
Hı-hı.
Bence pozitif tarafından bakılabilir ve hayatın belli bölümlerinde olması doğal.
İnan bana negatif hiçbir şey görmüyorum. Yani zaten her şeyi pozitife çevirdiğimi düşünüyorum.
O süreçler.
O süreç zarfında da pozitife çevirdim. Fakat şeyi sevmiyorum. Ben duraksamayı sevmiyorum. Duraksamak insanı tembelleştiriyor.
Yıpratıyor mu? Psikolojik olarak evet.
Duraksamak mı? Tabii ki. Ben çok az tatil yapan birisiyim. Kesinlikle doğru değil. Kendime vakit ayırmıyorum. İşim o kadar çok hayat tarzımı içeriyor ki bana vakit kalmıyor.
Müziği gerçekten seviyor musun?
Müziği gerçekten seviyor muyum? Ben müziği yaşayamıyorum. Hiçbir şekilde yaşayamıyorum. Ben evde oturayım da ya bir şeyler dinleyeyim yapamıyorum. Bu mesleki deformasyon. Çünkü bir müzik açtığım zaman ne altyapı kullanmış?
Ona kayıyor direkt.
Ne tarz bir plugin kullanmış? Yeni sesler ne?
Ya o hüzünlü seni duygulandıracak gözlerinde olduğu o şarkıda onlara mı bakıyorsun?
Hep her şeyde bakıyorum. Veya neden böyle bir dönemde herkes bu tarz bir müzik yaparken o adam böyle bir yolu seçmiş? Niye Latine kaymış altyapı olarak? Niye trap vari bir şey yapmış? Bundan dolayı ben bir müzik keyfini, o hazı çok uzun zamandır yaşayamıyorum.
Kötü ya. Kötü.
Çok kötü.
Kötü. Kötü.
Yani bilmiyorum senin için nasıl ama senin dinlediğin, senin keyif alarak dinlediğin müziği ben çok uzun zamandır dinleyemiyorum. Olmuyor. Ama yapacağım.
İhtiyaç da aslında temel bir ihtiyaç.
İhtiyaç.
Müzikte çok bilmek ya da çok bu işin içinde olmak hayattan da bir şeyleri kaybettiriyor mu acaba lezzet olarak?
Bir kere şey kesinlikle katılıyorum. Ruhun gıdasıdır olayına ve evrensel bir dildir. Gerçekten.
Tabii tabii ya yani.
Çünkü abi yabancı birisiyle bir şey konuşamayabilirsin ama bir şey dinleyebilirsin beraber. Onu dinletebilirsin ve yorum alabilirsin. Veya neyse. Bunu yaşama ihtiyacım var biraz müzikten.
Ama senin hayatında olmak şu konuda çok sıkıntılı o zaman. Ben mesela bir şey çok hoşuma gitse severim insanlara paylaşmayı. Sana atsam abi kendimden geçtim. Ya Biri işte böyle çok kitlesi olan biri dedi. Böyle küçük lokal şeyleri keşfetmeyi de severim. Adamın şarkısına bayıldım. Ya 3-4 gün boyunca hayatımın merkezi oldu ve bayağı dinledim falan. En son mesaj attım, buldum hesabını. Ya dedim beni bitirdin dedim 3-4 gündür falan. Şimdi mesela ben bu duyguyu etrafımda da paylaşıyorum. Sana alsam mesela sen işte abi işte aslında burada böyle olmuş. Abi felaket gittim. Sen burada şu duyguyu yaşamadın mı?
Ben mesela asla eleştirmiyorum. Müzik konusunda ve herhangi bir sanat dalında asla ne akıl vermeyi severim ne başka bir şey.
O daha kötü. Niye biliyor musun? Abi şimdi karşı taraf senin anladığını aslında düşüncelerini gözlerinden okuyup diline gelmiyor ya böyle. O daha cool aslında ama daha şey bir durum. Böyle eleştirsen daha iyi olur derler ya yani, sövseydin daha iyiydi filan diye. Sanki öyle bir duruş var sende müzikleri değerlendirirken.
Bilmem o hiç düşünmedim. Senin dediğin gibi karşı taraftan kendime bakmadım.
Genel olarak da bakmıyorsun gibi. Bakıyor musun?
Empati.
Ne düşünüyor? Nasıl göründüm?
Bunu genelde dert ederim. Düşünmem de dert ederim. Acaba nasıldı? O an düşünmüyorum. Mesela şu an sen bana nasıl bakıyorsun düşünmedim.
Ama sonrası.
Ama program bittikten sonra ulan ne yaptık acaba? Sonra
Yaşarken. Bu da güzel. Çalım atarken kulübeye bakmıyor olmak da futbolcunun önemli bir şeydir yani. Her çalımdan sonra kulübeye baksan top oynayamazsın.
güzel benzetme. <laughs> Güzel benzetme.
Şimdi şey var. Yeni albüm nasıl çıktı? Nasıl etkileşim var?
Ben adam olmam. <clears throat> Bunu 2018'de yaptım ben aslında.
Evet.
Yeni bir çalışma değil. 2018'de yaptığımda da birkaç kişiye de dinletmiştim. Nasıl buldun? Nedir falan. O zamanın, bundan 4 sene öncesinin altyapılarına baktığın zaman biraz daha böyle reggaeton ağırlıklı. Daha şu anki dinlediğim müziğin tam aslında başladığı dönemler. Şu an reggaeton ağırlıklı gidiyoruz ya. O ara işte Zalım Sultan girdi araya. Başka parça girdi. Bunu rafa kaldırdım. Yaparım çıkartırım sonra dedim. Bekliyordu. Bir yandan da hani kimle yapacağım, kim okuyacak bunu? Hani görüşüm kişiler var ama onu seçmek de zor. Yani sıkıntısız birisiyle çalışmak istiyorsun.
Doğru.
Bir de o tarafı var işin.
Doğru.
Olmadı. Kaldırdım. Kaldı öyle. 4 sene geçti. Baktım şöyle çıkarmadığım neler var. Bir 3-4 tane parçam var. Mix master'ı bitmiş parçalarım da var. İçime sinmemiş, çıkartmamışım. 90'lardan yaptığım başka şeyler de var yani izinlerini aldım vesaire. Hadi çıkartalım bunu dedim, çıkarttım. Bana kalırsa sound 4 sene öncesinde kaldı evet. Altyapı olarak. Ama bir iki yenilik kattım işin içerisine. Çıkarttım. Fakat tüketim o kadar hızlanmış ki o şeyi, pençeyi tutamıyor şarkı yani. Hiçbir şarkı tutamıyor bu arada. Yani 3-5 tane genç nesil müzisyenler dışında abi kimse tutunamıyor.
Evet.
Yani o eski süperstarlar, megastarlar bilmem neler, hayat çok, akışı çok değişmiş yani.
Tabii tabii. Şeyde insanların tüketim alışkanlıkları da çok değişti.
Benim çocukluğumda bir albümün ömrü 3 yıldı. 90'larda 2000'lere kadar bir albümün ömrü 3 yıldı. 2000'lerde 3 aydı.
Geçtiğimiz pandemi öncesine kadar 3 haftaya düşmüştü. Şu an gerçekten bir hafta ya bir şarkının ömrü. 3-5 parça dışında hakikaten bir hafta 10 gün en fazla parçanın ömrü.
Tabii artık.
E bak yaz başından beri çıkan şarkılara.
Öyle. Emeğin de aslında çok karşılanmadığı da durum oluyor, ortaya çıkıyor aslında. Bu kadar kısa olun.
İnanılmaz bir hızlı tüketim var. Müthiş yani. Bu video kanal, YouTube kanalım içinde bakıyorum mesela. Düşüyor yani şeyler. İnsanların şeyleri.
Şey izlerine rastlıyorum sende. Zaten okuduğum, karşılaştığım feedbacklerde de bunlar var. Hayatındaki attığın adımlar ve köşeler, virajlar, adını her ne koyuyorsak, zorluklar. Yani zorluk kelimesi kavramı senin hayatının köşe başlıkları. Tamam, bir şey yaparsın. Mesela çok emek vermişsindir müziğe ama bir yerde dönüşün olmuştur. Çok zordur. Ya da hayatın, yani bir konunun, hayatındaki bir konunun zor geçtiğin eşiktir. İkinci konu çok zor eşik geçtiğin bir eşiktir ama Doğukan Manço genel olarak böyle bir zorlukların içinden çıkan bir adam gibi figür. Bu doğru mu bu arada? Böyleyse bunun sebebi ne?
Belki de zorlaştırıyorum.
Sebeplerini bilmiyoruz. Belki sen, belki insan.
Valla seninle konuşurken şimdi düşünüyorum. Hakikaten hayatımda geçmişim o kadar zordu ki. Gerçekten o kadar zordu ki.
Neden? Neden?
Yani bu çocukluğuma dayanıyor. Bu her şeye geçmişe dayanıyor. Yani öyle bir aileden gelmek, onlardan ayrı kalmak, sürekli oradan oraya sürüklenmek vesaire derken işte kayıplar, iş kurmaya çalışmalar, elindekilerin gitmesi. Yani zaten bir zorluktan geliyorsun. Sen bu rutine alışarak gittiğinde bazı şeyler kolaylaştığında yadırgıyorsun. Diyorsun ki bu kadar kolay olamaz. Her şey, benim yaşadığım hayat buysa burada bir sıkıntı var. Ve burada tutunabilmek için kendine zorluk yaratıyorsun belki.
Olabilir.
Yani öyle bir şey de olabilir.
Olabilir.
Çünkü benim hayatımda hiçbir şey kolay olmuyor. Yani
Ama öyle görünmüyordu aslında. Hiç bilmeyenler, hiç bilmeyen.
bilmiyorum.
Kağıt üstündeki tabloda aslında.
Valla saygım var, ne yapayım ki? Kimse benim nasıl bir zor hayat yaşadığımı bilmek zorunda değil. Ancak paylaşırım, o da dinler ama
Zorunda değil ama insanların o fütursuzlukla aslında ya işte Doğukan Manço da abi işte yani şey bir adam.
herkesin hayatı zor yani bu arada.
Torpilli denmez ona da yani işte şanslı da olmuş.
Şansı doğmuş, işte zaten onun ihtiyacı yok, zaten her şeyi var.
Ha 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 ya falan. Ha ha işte.
Hani
Aslında öyle değil diyorsun.
hı, hayır. Değil. Hiç değil.
Şeyden açacağım, şey duydum.
Bu arada ben söylenmiyorum ha. Yani şimdi konuşuyoruz diye söylüyorum da ben böyle yaşıyorum zaten.
Bu bir süre, tabii.
Acıların çocuğuyum diye böyle.
Bir gün 3 ay önce yaşanan bir hadiseydi galiba. Arabada gidiyorum. Barış Manço dinlemek istedim. Şimdi açtım, dinledim. Kapattım. Seyir halindeyim yani. Dinledim, seyir halindeydim. Bir arkadaşımı aradım. Gün içi ya hafta içi gün içi bir anlamsız bir saat.
Oğlum dedim, iyi ki varmış lan dedim. Çok, çok güzel bir şey değil mi lan Barış Manço dedim. İnsanın çok güzel bir şey değilmiş gibi. Otur. Bu arada Barış Manço'yu sevdiği için o adamı aramadım. Ne düşündüğünü bilmiyorum. Hayatında olan biri de daha önce o adamla Barış Manço'yu konuşmadım. Oturdu. Ya evet aslında abi dedi. Ve başladı anlatmaya yani işte aslında o müzik dışında da dünya anlamında, dünya genelinde hitap ettiği kitle ve müziğinin sesinin dışında da verdiği enerji falan değerini anlatmaya başladı. Oturup konuştuk. Sonrasında bu arada hiç seni de programımız gündemde yok. 3 ay falan oluyor. Sonra da üzerine bunun üzerine, bu konunun üzerine düşün. Ne kadar güzel bir şey. Çünkü diyorsun ya kalmadı, belli isimler üzerinde tutunmak çok zor müzikte falan filan diye. Aslında şu an tutunan insanların da tutunması çok zor olacak işte. Bu böyle döngü olacak artık.
Hı hı.
Abi bilmem kaç zaman geçmiş. 1 milyonuncu kez dinlediğin şarkıda hala aynı etkiye sebep oluyorsun ve her şeyden bağımsız, oğlu olmandan bağımsız filan. Bir şey olarak, normal bir dinleyici olarak da. Ya çok güzel bir hikaye değil mi? Yani çok güzel bir ses.
Bak benim için de bu hepimiz için güzel bir şey.
Değil mi? Evet tabii işte benim için ben yaptım.
Evet.
Düşünsene senin aslında arkadaşımla konuştum yani.
Sen benimle konuşmadın o konuyu, arkadaşınla konuştun. Anladın mı? Hani
Aradım ve gün içinde yaşanan bir hadise ve çok...
insanların paylaşabileceği bir olay. İlişki kurdurabilen bir şey. Yani iletişim kurdurabilen bir şey. Acayip bir olay yani.
Bunun mucizesi sırrısını ben anlamıyorum yani. Çünkü çok şey bir durum değil ya. Bu sesten dolayı yapmıyoruz ya. Bu içimizde bir şey açıyor.
Yok, bu ses değil.
Bu arada benim yaşım da yetmiş şey. Yani o coşkuyla abim mesela evet o Barış Manço coşkusuyla yaşayan biri ama bugün yeni dinleyen insanlar bile aynı ekole sahip olabiliyor.
Hı.
Enteresan bir birleştirici güç ya.
Onun altında bir yani şey cevaplayamam seni. Tabii ki cevaplayamam ama bir iki kırıntı verebilirim. Onun altında o adamın samimiyeti yatıyor. Anladın mı? Hani herkesin bir televizyon programcılığı vardı o zaman. Herkesin bir yapmak zorunda olduğu, giyinmek zorunda olduğu tarz vardı. Bu adam gerçekten samimi ve istediğini yaptı. Anladın mı? Hani o zamanki haber spikeri gibi konuşmadı. Kendi tarzıyla anlattı. Yüzüğünü taktı, saçını uzattı. Yani bunlar samimiyet içeriyordu ve insanlar hayatlarındaki onca yapaylığın içerisinde bu adam da samimiyet buluyordu. Şarkılar dahil, cesaret dahil. Cesur musun diyorsun ya.
Doğru.
Cesaret işte yani o da insanlarda güzel tat bıraktı. Sizin hayatınızda mutlaka bir yerde var yani.
En çok zorluk nerede yaşandı sence senin için? Tam böyle somut, net köşe, o viraj, o dönüş, o...
Son 2-3 senedir yaşanıyor. Son 2-3 senedir yaşanıyor. Yani çünkü kimlikten kimliğe geçiyorum.
Oğluyken bir Doğukan Manço yaratıp o Doğukan Manço'yu devam ettirip bir yandan da ailesi olarak onu yaşatma. Yani hep birbirimizi taşıyoruz.
Evet.
Birbirimizi taşıyoruz ama birbirimizden faydalanmak değil bu. Birbirimizi taşımak.
Evet tabii.
Dolayısıyla şu an taşırken geçmişime bakıyorum. Arkada bıraktığım 40 yıla bakıyorum. Ben 40 yıl sırtımda taşıdığım yükü o adrenalinle, o heyecanla, o hedefe varmakla ne kadar yorulduğumu anlamamışım. Şimdilerde yokuş çıkarken nefesim kesiliyor arada. O yüzden bazen uzaklaşmak istiyorum. O yüzden son birkaç yıldır çok zorlanıyorum. İnsanların bana nasıl baktığı, nasıl hitap ettiği de beni ona göre besliyor ya da yoruyor. Anladın mı demek istediğimi?
Anladım. Anladım. Çok iyi anladım. Ama o 40 yılki yük de aslında senin bence geriye dönüp baktığımda dışarıdan bir gözle birçok şeyi de bilmiyor olmama rağmen Doğukan Manço olarak var olabilmiş olan projeyle yani biz onu konuştuk çünkü sadece onu bildik programın başında. O da bence bu ömre sığdırabileceğin güzel değerlerden bir tanesi olmuştur. Programımızda sabit bölümler var. Hızlıca ona geçelim. Sohbeti çok uzattık.
Geçelim.
En son en çokla başlayalım. En son en çok istediğin şey neydi?
Ofisime klima takabilmeyi istedim. <laughs> O geldi aklıma. En son en çok ne istedim? Daha kendimce kendimlik bir şey söyleyeyim. Çekim kalitesi iyi olan bir Android telefon desem. Bulamadım, istediğimi bulamadım.
En son en çok hüzünlendiğin...
Çünkü Android'den vazgeçmek istemiyorum da o yüzden. <laughs>
Öyle mi? Ben de onlardan biriydim de zorla değişmiş olduk. Alışıyor ama 10-15 günde alışıyor.
Ya ben alışamıyorum.
Ha, deneyimleyip alış.
Sevmiyorum yani şeyimi o yüzden. Ve şimdi neyse çözeceğim bir şey.
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
En çok en son hüzünlendiğim an. Çok oldu abi ya.
Hüzünlenmeyeli.
Hüzünlenmeyeli çok oldu. Yıllar oldu yani. Bayağı gerçekten çok oldu. Biraz kapatmışım ben kendimi o tip şeylerde.
Çok iyi.
Yok çok iyi değil. Bunu şimdi destekle açmaya çalışıyorum. O kadar kapanmışım yani. Bazı şeylerde kapanmışım. Böyle acı, hüzün, bu tarz şeylere biraz böyle duyarsızlaştırmışım kendimi.
Yok. Ne güzel ya.
Abi güzel değil.
Ay işte çok yaşayınca <laughs> insan şu an güzel geliyor.
Güzel değil çünkü duygularını paylaşamayınca kapanıyorsun.
Paylaşınca da çok yıkılıyorsun yani. Çok güzelmiş abi, kıskanıyoruz yani.
Abi sen ben gibi olmak istiyorsun, ben sen gibi olmak istiyorum şu anda.
Hayatın döngüsü. En son en çok neye şaşırdın?
En son işe almak için çağırdığım üniversite öğrencilerinin ne kadar rahat olduğunu görünce çok şaşırdım. Ben üniversite öğrencisiyken işe girebilmek için yani Yeri bile silerdim pardon ama hayata atılıyorsun. Şimdiki bu üniversite öğrencilerinin bakış açısı çalışmayıp da beklediği şartlar beni çok şaşırttı.
Üf, çok başka.
İnanamadım yani. Ben neler yaptım iş yapabilmek için. Neler çektim. Siz nasıl bu kadar rahatsınız? Değişmiş demek ki bazı şeyler. Bu beni gerçekten çok şaşırttı yani.
Maalesef çok ciddi değişmiş. Ciddi değişmiş.
Eleman alamıyorum işe, öyle söyleyeyim sana.
En son en çok neyi yanlış anladın?
Geçen gün her şeyi yanlış anladım. Birileri bana bir şeyler anlattı. Denize Ediz anladım. Denize giriyor musun? İşte Ediz'e gidiyor musun falan gibi anladım. Böyle her şeyi böyle bir yanlış anladığım bir şey. Ha, sen duygusal olarak sordun galiba değil mi?
Yok, normal soru.
Duygusal olarak. Ne, böyle, ya ben çok alınganım da. Yanlış anladıysam bile sormuyorum çünkü alınıyorum genelde. Yani doğru anladığımı zannediyorum.
Aa,
Yanlış anladığımı çok sonra fark ediyorum.
İşten geçmiş oluyor.
İş işten geçmiş oluyor. Ya öyle miydi böyle miydi? Ben çok yanlış anlıyorum aslında, tamam. Şimdi oldu. Ben her şeyi yanlış anlıyorum. <laughs> Bunu bir sorunu bile yanlış anladım, öyle söyleyeyim.
Sadece o bilecek. Sadece o bilecek bölümümüz var.
Sadece o bilecek.
O bilecek. Bu bölümde sorduğum soruların varsa hikayesini dinleyeceğiz. Kime söylediğini ben ve izleyiciler bilmeyecekler. İlk soruyu sorayım, daha net oturacak sende.
Hadi bakalım.
Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Yani geçmişinden bugüne kadar herhangi bir konu olabilir bu. Ona öyle olmadığını anlatmanı istiyoruz. Anlatmışsındır, yine anlat. Ya da geçmişinde bir şey vardır, ona bir cevap ver. Onunla konuş, anlat o hikayeyi ama onun kim olduğunu bilmeyeceğiz. İsim sormuyoruz, hikayeyi isteyeceğiz.
Geçenlerde bir röportaj verdim. Biraz böyle sivri bir röportajdı. Orada verdiğim bazı cevaplar benim yakın çevremde beni biraz rahatsız etti böyle. Halbuki <clears throat> orada birazcık da olaya mizahi yaklaşmıştım. Sonra bunu böyle birazcık bu iş biraz magazinsel cevaplar dediğim zaman da pek anlatamadım, fark ettim. Bu beni rahatsız etti mesela. Açıklayamadım dedim acaba.
Yo, oldu. Ben anladım ne demek istediğini.
Oldu mu?
Kendini affettireceğin bir andasın şu anda, seni dinliyor. Anlatır mısın? Var mı öyle bir şey? Yine geçmişten bugüne kadar herhangi bir konu olabilir. Çok komplike bir şey olmasına gerek yok. Aklına biri geldi sanki.
Var, geldi evet. Geldi. Olayı mı anlatayım?
Ya nasıl affettirirsin olaydan sonra? Ne derdin ona?
Nasıl affettiririm?
Ne derdin ona? Anlatma karşında şu an ne anlatırdın ona?
Ne anlatırım? Derim ki bence yerden göğe kadar haklısın. Çünkü ben biraz senin şu an yaşamış olduğun hayattan çok etkilendim. Ve Sen aslında benim korkularımı yaşıyorsun. Fakat senle biz her samimi olduğumuzda ben seninle beraber o korkuları yaşıyorum. Bu sebeple bunlar bende biraz travmatik oluşmaya başladı. Ben de senden uzak kalma ihtiyacı duydum.
Evet.
Ben farkındayım hani sen de mi böyle çıktın diye bana serzenişte bulunduğunu. Ama işte senin şu an yaşamakta olduğun olaylar o kadar beni yaralamaya başladı ki yani biraz da olsa uzak durma ihtiyacı duydum. Yarın öbür gün kendimi toparlayabilirsem, ki şu an değil o, yeniden buluşuruz, yeniden gezeriz, yeniden sohbet ederiz. Ama yani senin şu anki konum benim maalesef ki hayatımın en büyük travmalarından biri. Onun için uzak duruyorum.
Vay be. Kızar ben kızar yani. Bunu dinlediğimde de kızar bence. Anlayış göstermeyeceğini düşünüyorum. Ama anlayış göstersin diye söylemiyorsun zaten var olan
Bir olanı ben tamamen olanı anlattım. Yani olanı bilmesi lazım ki
olan bence de. Bence de. Doğru. İzlerse anlar mı ona söylediğini?
izlerse anlar mı? Bence anlar. Benim en büyük korkularımdan birini yaşadığında yansıttım ona emin değilim.
İzler mi?
İzler.
Güzel. Takip ediyor seni o zaman.
Bence evet.
Sen ne diyorsun?
Bilmiyorum. Hayır, çünkü etkileniyorum. Olumsuz etkileniyorum. Biraz uzak duruyorum o yüzden.
Çok iyi ya. Bu konunun üstüne çok konuşulur da. Kameradan sonra konuşulur.
Konuş.
Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin?
Deminki olaydan bahsetmiyoruz değil mi? Başka bir olaydan bahsediyoruz.
Ya bu başka bir soru ama deminki olaya da cevap verebilirsin yani.
Başka bir.
Farklı kişi olması gerekmiyor. Kimse, neyse.
Evet.
Sence bu arada aşk diye bir şey var mı?
Var tabii.
Yine böyle bir şey, duygunun varlığına inanıyor musun?
Yaşadım. Yaşadım.
Bir kere mi yaşadın?
Birkaç kere yaşadım. Çünkü
Eşdeğer miydi, benzer miydi hissiyat olarak?
benzerdi. Benzerdi.
Hiçbiri birinden bir tık ön planda değildi. Duygu olarak, duygu olarak.
Kıyaslamam. Kıyaslamam.
Kişi olarak değil, duygu olarak.
Onu da kıyaslamam. O da kıyaslanacak bir şey değil. Çünkü o duyguyu yaşadığın esnada diğerinin şiddetini hatırlamıyorsun. Yani sen o sırada o duyguyu yaşıyorsun.
Ama atıyorum o duygu bir öncekiyi unutturmuyor mu?
Hayır. Eğer sen birine bir şey yaşamışsan, hissetmişsen ve bu sende bir lezzet bırakmışsa, o hatırayı bırakmışsa, sana ne kadar acı çektirmiş ya da seni ne kadar heyecanlandırmışsa onu hatırlıyorsun.
Hı hı.
Çünkü o sende bir yer edinmiş artık. Şimdi bugün o heyecanı bir daha hissedersem şu dakika, geçmişle kıyaslayıp ne geçmişime saygısızlık etmek isterim, ne bugünkü hayatımdaki insana. O yüzden
İlginç. Bir insan birden çok kez aşık olabilir o zaman.
olabilir. Aşk bence tutku, o şeyi sizi O sıradaki ateşin şiddeti o. Yani o ateşin şiddeti. Yani
Ateşte sevgi mi o zaman?
yanıyorsun yani, ikiniz yanıyorsunuz. O yüzden o yanma gerçekleşmezse, o aşk gerçekleşmezse zaten siz olmuyorsunuz. Ama o ateş kora dönüştüğü zaman uzun süre kalıcı bir sevgi olarak devam edebiliyor veya etmeyebiliyor.
Bir korun var mı?
Tabii var. Bir korum var.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Bir korum var. Yani hayat bu. Bazen böyle bir rüzgar esebiliyor ve o kadar alevlenebiliyor yani.
Doğru. Rüzgarın etkisi ve hangi yönden geldiği de önemli tabii. Sorunun cevabını vermedin. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin? Çok şey olmasa ya o kadar belki basittir ki sadece sendeki o yansıması ne yani, ne hissediyor? O nasıl bir tarif? Neye dönüştürüyor seni? Ne hissediyorsun? Harry Kewell'ın attığı Bordeaux'ya goldeki sevinç gibi bir duygu mu yani onunla olan sevinç?
Yok, hayır. Yani mutlu gördüğümde, güldüğünü gördüğümde, o dişlerine bakabildiğimde, yani öyle uzaktan izleyerek o mutluluğu, tebessümü görebilmek bile o bir çok basit anlatıyorum ama aslında bir o kadar da yoğun bir duygu yani.
Hı. Evet. Evet. Basittir zaten.
O gülüşü görmek yani.
Abi çok özlüyor musun?
Hayır. Hayır, çok özlemiyorum.
Nasıl başarıyorsun özlememeyi?
Çünkü benim hayatım özlemle geçti. Ve bunu bastırmasını öğrendim bir şekilde. Benim hayatım özlemle geçti. Hayatım özlemle geçti. Çocukken anne baba özlemi, ülke özlemi, sonra yurt dışına gittiğinde uzak kaldığın sevgilinden, uzak mesafe ilişkisiyle sevgiline kavuşma özlemi. Yani askere git özlem, Survivor'a git özlem. Yani hep özlemle geçtiği için
Özlem senin için bir travma mı?
ciddi, ciddi bir travma. Bayağı. Bak bunu ben bir konu alayım bir sonraki seanslarımda.
Konuşalım. Biz de konuşalım
Olur, biz de konuşalım.
yani. Kapanış sorusuna geldik. Ağzına sağlık.
Ben çabuk bitti.
İnanılmaz. Ben böyle şey yaptım hep step step geçsin. Yoksa seninle sabaha kadar konuşulur. Dilediğin kişiye, dilediğin soruyu 83 milyonun izlediği programda sorma imkanı verildi sana. Bu kim olurdu ve ona ne sorardın?
Yani sorum aslında biraz birden fazla kişiye hitap ediyor ama
Tamam, o da olabilir.
yani isim vermek yerine soruyu söyleyebilirim belki.
Evet.
Ya gerçekten delikanlı mısın? Yani gerçekten söylediklerine inanıyor musun? Yaptıklarının gerçekten arkasında mısın?
Yani ya bir hayat, yaşadığın hayata bak, bir de dışarıya verdiğin izlenime bak. Nesin, hangisisin? Söylediğin kelimeler kelimenin karşılığını veriyor mu? Yoksa sen sürekli böyle anlamı olmayan kelimeler mi üretiyorsun? Ve biz yani.
Ağzına sağlık Doğukan Manço. İyi ki geldin, iyi ki tanıştık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.